Başarılı olmak ister misiniz? 50 yılı aşkın süredir Amway'in doğrudan satış sistemi başarı hikayeleri yaratıyor.
Aynı şansı siz de yakalayabilirsiniz. Hedefleriniz için yeterince çalışırsanız istediklerinizi elde edebilirsiniz. Ben bunu başardım ve şimdi kendi işimin patronuyum. Başardım ve bu şansı Amway girişimcisi olduğumda yakaladım. Ailem için çalışıyorum. Her şeyden daha da önemlisi hayatta en çok güvendiğim kişi için çalışıyorum. Kendim için. Amway, başarı merdivenlerini en az riskle tırmanma şansı verir.
Amway işine başlamak için düşük bir bütçe gerekir.
Biz bir aileyiz. Amway ailesi. Beraber çalışırız. Kendimiz için çalışırız.
Birbirimiz için çalışırız.
Amway işimi istediğim büyüklüğe getirebilirim.
Kendi grubumu kurarım. Önemli olan da bu zaten.
Eğitim.
Dijital iş destek araçları, müşteri ilişkileri departmanı. En yakınımda yardım alabileceğim insanlar var.
İhtiyacınız olan zamanda size doğru cevapları verebilecek insanlar.
Onlar da bizim karşılaştığımız şeylerle karşılaşıyorlar.
Farklı şekillerde ödüllendiriliyorum. Ürün satar satmaz anında kazanç sağlıyorum.
Büyüyen Amway işim için aylık ve yıllık teşvikler alıyorum. Müşterilerime satış ve sponsorluk yapıyor, hizmet sunuyorum. Seyahat etmeyi seviyorum. Çabalarımın karşılık görmesi çok hoşuma gidiyor.
Çaba göstermelisiniz. Kendi kendinizi motive etmelisiniz.
Bunu yaptığınız zaman Amway sizi her adımında teşvik eder. Hayatınızın kontrolünü ele geçirmek istiyorsanız önce geleceğinizi kontrol altına almalısınız.
Özgürüm. Destekleniyorum.
Siz de aynı şeyleri söyleyebilir misiniz?
Biz Amway'iz.
Aramıza hoş geldin.